Merhaba, ARMY kanalınıza hoş geldiniz. Dün gece Jin, Jimin ve Jungkook Kore'ye döndükten sonra şirketten çocukların dinlenmek ve aileleriyle birlikte tatil yapmak için resmi olarak ikinci uzun süreli ara verdikleri açıklaması geldi. Diğer üyeler de Los Angeles'ta aileleriyle berabermiş. Bangtan çıkış yaptıklarından bu yana ilk defa ailesiyle birlikte tatil zamanını geçirecek. Yeni yıla hep çalışarak giren Bangtan çıkışlarından beri ilk defa ailesiyle birlikte girecek yeni yıla. Bunun bana verdiği mutluluğu size anlatamam. Pandemi döneminde bile durmadan çalışan Bangtan 3 muhteşem şarkıya ve tamamen kendileri tarafından hazırlanan bir albüme imza atmışlardı. Bireysel şarkılar, In the Soop, BTS Run ve Bangtan Bomb'lardan bahsetmeye gerek bile yoktur. Gerçekten çok çalıştılar. Şirketin yazısında bu tatilin geri dönüş ve turlar için güç toplama amaçlı olduğu yazıyor. Yani Bangtan, CBS, KBS, MAMA gibi yıl sonu etkinliklerinin hiçbirine katılmayacak. Tamamen kendilerine ve ailelerine odaklanacaklar. Bu açıklama ile emin oluyoruz ki yeni albüm haberi için çok az vaktimiz kaldı. 2019 yılında ilk uzun süreli ara verdiklerinde bir aylık tatil yapmışlardı hemen hemen. Bu kez de ne kadar tatil yapacakları açıklanmadı ancak Mart'ta konser var ve gelecek albüm için iyice enerji toplayıp yakında geri döneceklerdir. 2019 yılında ilk uzun süreli tatile çıktıklarında Map of the Soul gibi efsane bir albüm ile dönmüşlerdi. Bu kez yepyeni bir dönem bizi bekliyor. Siz neler düşünüyorsunuz? Haydi yorumlarda buluşalım. Sizi morluyorum.
Words of wisdom, let it be. I love.